Tamamdır yeğenim. Şimdi ben sana koordinatları gönderiyorum. Ve seni heyecanla bekliyorum.
Geliyorum amca, dünya galaksisine girdim. 7, 8, 9 saklanıyorsun değil mi Nikola? Evet. Bu da ne? Olamaz, bu da nereden çıktı? Aa, korkuyorum.
Nikola, Lucky iyi misiniz? Bir gürültü oldu. Bu da ne? Uzay mekiği mi?
Son 3, 2, 1. Evet. İnmiş olması gerekiyor. Buraya inmiş olması gerekiyordu. Nerede bu? Hala havada mı? Gökyüzünde misin? Yeğenim! Nerede bu küçük ayı yahu?
Sakin olun, sakin olun, korkmayın. Zararlı mı değil mi henüz bilmiyoruz. Hey! İçeride biri var mı?
Ben varım. Merhaba. Bir astronot. Uzaydan mı geldin?
Gerçekten uzaydan mı geldin? Astronot musun?
Evet, astronotum. Ben Koca Ayı amcamı ziyarete geldim. Kendisi bana buranın koordinatlarını verdi. Nerede acaba?
Ay aksi yanlış yere mi indi? Nerede bu? Ha? O ne, orada bir kalabalık var? Ha? Ha, buldum seni küçük ayı. Evlat, yanlış yere inmişsin.
Nerelere gittin bize anlatır mısın?
Koca ayı, senin tanıdığınmış galiba. Buraya indi. Biz şu an çok şaşkınız.
Evet evet Ayşe. Kendisi benim yeğenim. Bilim ayısıdır. Uzaydan geldi. Ne haber evlat?
Bu çok enteresan. Nerelere gittin? Bize anlatır mısın?
İşte böyle. Mars'a da gittim. Satürn'ü de gördün mü? O da diğer gezegenleri. Tabii ki de gördüm. Satürn, Uranüs, Jüpiter.
Tamam tamam, hadi sonra sohbet edersiniz. Yemek hazır.
Tamam tamam, haklısın. Uzaydan geldin, karnın acıkmıştır değil mi ama?
Evet, bir şey soracağım. Sen orada nasıl besleniyordun? Neler yiyordun? <laughs> Biz astronotlar uzayda normal yiyeceklerden yiyemiyoruz. Onun için bu hazır yiyeceklerden yeriz. <laughs> İçinde ne var? Neli onlar? Mesela bu meyve püresi. Ah, çilekliymiş.
Sanırım diğerleri de sebzeli ve <laughs> etli yiyecekler. Çünkü üzerinde yazıyor. <laughs> Sevgili küçük ayı astronot, seninle tanıştığımıza memnun olduk. Bu bilgiler için de teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Ben de sizinle tanıştığıma memnun oldum. <laughs> Küçük bir ziyaretten sonra tekrar araştırmalarım için uzaya geri döneceğim. Hoşçakalın.